Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalda çekiliş günü arkadaşlar. Aslında dündü çekiliş günümüz ama işlerimden dolayı bugüne sarktı. Bu da güzel oldu aslında. Dün bir beş kişi daha katıldı. Onların şansına belki onlara çıkacak. Neydi çekilişimiz? K W P seksen beş on şarjlı damacana su pompasının çekilişi arkadaşlar. Daha önce bunun videosunu yayınlamıştım. Şu anda ekranda görüyorsunuz zaten. K W P seksen beş on damacana su pompası çekiliş duyurusu ve burada yapmanız gerekenleri söylemiştim arkadaşlar. Yani basit şekilde kanalıma abone olmanız gerekiyordu ve aboneliklerinizin açık olması gerekiyordu arkadaşlar. Ki ben hani kanalıma abone olup olmadığınızı oradan görebileyim. Ve katıldığınızı bilmek için de videonun altına katılıyorum diye yorum yazmanızı istemiştim arkadaşlar. Bunları gerçekleştiren arkadaşlardan bir kişiye K W P seksen beş on şarjlı damacana su pompasını göndereceğim inşallah. O zaman fazla sözü uzatmadan hemen çekilişimize geçebiliriz arkadaşlar. Çekilişimizi Simpliers diye bir e, siteden yapıyoruz. Buradan e, Instagram çekilişleri de yapılıyor, YouTube çekilişleri de yapılıyor. YouTube'a geçiyoruz. Şuradan hemen linkimizi alıp kopyala yapıştırıyoruz. Ve çekilişimizin adını yazıyoruz. Neydi? Kiwi çekilişi diyelim. Kiwi su pompası çekiliş. Evet. Şimdi asil tarihlimiz bir tane, yedek tarihimiz de bir tane olsun. Her kullanıcıyı bir kere sayıyoruz. Ee, sanırım bir iki kişi vardı. İki tane, iki kere yanlışlıkla da yazmış olabilir. Ee, yorum yazmışlardı. Onları birer tane sayacak. Şimdi yorumları getir diyorum. Evet, yüz elli yorum arasında değil, tüm yorumlar arasında bir çekiliş yapılacağı için. Evet. altmış altı tane yorum varmış arkadaşlar. altmış altı kişi katılmış. Sanırım bunlardan bir tanesi de <clears throat> ben benim kendi yaptığım yorumdur. Evet. Şimdi şuradan katılımcıları görelim bakalım. Katılımcılara bakıyoruz. Yasemin Ökmen, Kerem Basak, Mehmet Ka Mehmet Kavak, Ali Karakal, Kirpik Kız, Alparslan, Enes Karabağ, Sevimli Hayvanlar ve böyle altmış altı kişi arkadaşlar yorum yapmış. Herkes katıldım diye yazmış. İnşallah hepinizin e, abonelikleri açıktır ki kazansanız yok sayılmaması için. O zaman çekilişi başlatıyorum. sekiz saniye arkadaşlar. Çekilişi başlattım. Haydi bismillah. Evet, dönüyor şu anda. Bakalım kim çıkacak. Mehmet Kavak çıktı. Evet arkadaşlar.
İlk talihlimiz Mehmet Kavak. Yedek talihlimiz Tuğçe Y. Evet, Mehmet Kavak'ın hemen profiline bak. Aa, nasıl ya? Mehmet Kavak'ın profiline bakacağız arkadaşlar. Şuradan. Pardon, şuradan bulalım. Hemen yorumdan bulalım. Mehmet Kavak. Evet, burada Mehmet Kavak yeni sekmeden açıyorum. Ee, yüklemeleri var. Videolar var. Evet, aboneleri. Hah, abonelikleri açık arkadaşlar. Buradan kendimizi gördüğünüz gibi BAHO ile kanalına abone Mehmet Kavak. O yüzden çekilişi kazanan arkadaşımız Mehmet Kavak arkadaşlar. Ee, yedek arkadaşımıza bakıyorum. Tuğçe, Tuğçe'ye bakalım bir de arkadaşlar. Tuğçe'ye şuradan şöyle arattıralım. Tuğçe. Tuğçe. Tuğçe Y. Görünem, göremedim ama daha eskilerden, ilk katılanlardan galiba. Evet. Tuğçe'ye bakıyoruz. Evet, onda kanalları açık, abonelikleri açık. Burada kendimizi bulabilecek miyiz? Bayağı çok kanala abone. Burada da arattırma yapalım. Baho. Baho. Burada şu anda çıkmadı. Evet, Tuğçe. Hala çıkmıyor. Şöyle sonuna kadar bir açalım. Evet. Arattırmamıza gerek kalmadı. Tuğçe de e, kanalımıza abone ve abonelikleri açık. Eğer Mehmet Kavak'a ulaşamaz ya da e, kendisiyle irtibata geçemezsek e, yedek olarak Tuğçe görünüyor arkadaşlar. Eğer onunla da irtibata geçemezsek tekrar bir e, çekiliş yapacağız arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Mehmet Kavak'ı tebrik ederim. Tuğçe'yi tebrik ederim. İnşallah güzel günlerde kullanırsınız. Kendinize çok iyi bakın. Eğer bu şekilde çek, e, çekilişlerin devam etmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Çekilişlerimiz devam edecek inşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu ve huzurlu kalın arkadaşlar. Bay bay.